Şey var, e, bu yurt dışında yetimhanelerde, bizim burada da yapılıyormuş da. Tabii ki Tanrı deyince gavurun Allah'ı olmuş oluyor. Hemen şirk koştuğumuzun farkına da varmıyoruz ama e, tabii İngilizceden çevirirken God yazan yeri Tanrı diye çeviriyoruz. Halbuki Arapça Allah, Türkçe Tanrı, ikisinin kullanımı da doğru. Çocuklara kağıt kalem vermişler ve hadi bakalım e, yaratıcımıza, Tanrı'ya mektup yazalım. Çocukların duygu durumunu ölçmek için yapılan bir iş bu. Bir tanesi, sevgili Tanrı, zürafaların görünümünü isteyerek mi böyle yaptın yoksa yanlışlıkla mı oldu? Hiçbir şey, hayatta hiçbir şey yanlışlıkla değildir. Hiçbir şey tesadüf değildir. Her şeyin bir yeri, bir ihtiyacı var. İmam Gazali hikayesinde anlatmıştık. Buğday başaklarının üzerindeki kılçıkların dahi bir amacı var. Bir tanesi, sevgili Tanrı, bütün herkes nereden geldi? Umarım sen babamdan daha iyi anlatırsın demiş. Babası muhtemelen bütün herkesi leyleklerin getirdiğini söylemiştir. Onun yerinde olsam babama leylekler nereden geldi derdim. En sevdiklerimden biri bu. Daha önce yazmadığım için özür dilerim. Yazı yazmayı ancak bu hafta <laughs> öğrendim. Ya şu saflığa, şu güzelliğe baksana. Aa, bu da kral. Yani bunu tablo yap, as. Sevgili Tanrı, şu plastik çiçeklere kafam bozulmuyor mu? Eğer gerçeklerini yapan ben olsaydım çıldırırdım. Güzel çiçekler kör bahçıvanlara emanet diye bir yazı okumuştum. Onu getirdi aklıma be. Sevgili Tanrı, sahiden var mısın? Bazıları buna inanmıyor. Eğer varsan gecikmeden bir şeyler yapmanda fayda var. Yoksa insanlar inancını yitirmek üzere. Biz görmüyoruz. Baktığımız her yerde Allah'ın işaretleri var. Ve çocuklar bunu ayan beyan görüyor. Baksana, sanki cevap verecekmiş gibi, onun sesini duyacakmış gibi samimi bir dille ona mektup yazıyorlar. Sevgili Tanrı, Salı günü yaptığın gün batımını görünceye kadar turuncunun mora doğrusu bu kadar yakışacağını düşünmemiştim. O gün çok kıyaktı demiş. İşte bak, baktığı yerde Tanrı'yı görmek, Allah'ı görmek ne kadar güzel. Şey var, videolara bazen yorumlar geliyor. Ee, geçen bir tanesi yazmış. Ya bu arada iyi kötü, yani reklamın iyisi kötüsü olmaz. Yorum da almaya başlamışız. Şey yazmış, ateist belli ki demiş. Hmm. Ee, Tanrı diyoruz diye şimdi bizi aforoz edecekler. Sizin dininizden çıkıyorum ulan. Sizle aynı dine inanmıyorum zaten ben. Ben Allah'ın ipine sarılmışım. Onun dinine inanıyorum. Sevgili Tanrı, güneşin niçin ona en çok ihtiyacımız olduğu geceleri dışarı bırakmıyorsun? Televizyonun içerisine, içinde insanlar vardı. Ekmek ufağı atan bir çocuk hikayesi vardı. Onun gibi. Güneşi akşam, ben sana söyleyeyim. Akşam Allah güneşi avucunun içine alıyor. Elleri üşümüştür belki.
Radyo yayınına dönsem falan diye heves ettim ya, şu an öyle hissediyorum kendimi.
Evet. <laughs> Ama hocam aşırı akıcı konuşmaya başladınız bir de. Karşınıza geçince.
Çünkü sevdiğim şeye, moda girdik.
Evet. Yani çok daha etkileyici oldu.
Daha iyi olacak, daha iyi olacak. Ah, iç acıtıcı bir yazı bu. Sevgili Tanrı, şu her gün ezip durduğumuz karıncaların umarım senin için bir önemi yoktur. Eyvah, ne kadar karınca ezdiyse. Evlat edinmekle alakalı. Sevgili Tanrı, beni evlat edinmişler. Bu sahici olmak kadar iyi değil mi? İki türlü okuyabiliriz. Bak, vurgu tonlama ne kadar önemli. Sevgili Tanrı, beni evlat edinmişler. Bu virgül sahici olmak kadar iyi değil mi? Kabullenmek. Bir de sormak var. Bu sahici olmak kadar iyi değil mi? Sevgili Tanrı, kitabın çok heyecanlı. Ben bilim kurgu hikayelere bayılıyorum. Çok güzel buluşların var. Bütün bunlar nereden aklına geldi? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Sevgili Tanrı, benim ne istediğimi bildiğine göre ne diye dua edeyim? Ama seni mutlu ediyorsa dua edebilirim. Çocuklar çok güzel. Çocuklar çok saf.